İlk konumuz bu geceki çok merak ettiğiniz, gelen sorularınızdan alıyoruz biz bu konuları. Nazar konusu önemli. Çok soruyorsunuz. Çocuklara nazar değiyor, yıldızım düşük, böyle bir şey var mı yok mu diye soruyorsunuz. Biz de bunların cevabını kısaca da olsa vermeye gayret edelim inşallah. Efendim, nazar haktır. Nazar aslında bakmak demektir. Ama bakmaktan bakmaya fark var. Kişi bakar, çok sakince bakar. Bakışın içinde müthiş bir beğeni olmayabilir, haset olmayabilir. Çünkü nazarın bir sebebi hasettir, kıskançlık. Onda niye var, niye bende yok? En büyük hastalık budur. Onda niye var, bende niye yok? Allah niye ona verdi, niye bana vermedi? Onun boyu niye böyle, benimki niye şöyle? Onun gözü niye böyle, benimki niye böyle şeklinde hasetle dolu bir nazar, nazara sebep olabilir. Yani göz değmesine sebep olabilir. Birinci sıkıntı budur. İkincisi de nazar vardır ama aşırı gıptadan, aşırı sevgiden kaynaklanan bir nazar vardır. Yani bir annenin evladını çok severken maşallah demeyi ihmal etmesi ve evladına ne güzelsin sürekli, ne güzelsin. İşte bu şekilde övgülerde bulunması sevgiden bazen nazar değebilir. Dikkatli olmak gerekir. Sevgi nazar getirmemelidir. Ona dikkat etmek lazım. Efendim, kimlerin nazarı değebilir diye bir soru soruluyor. Kimlerin nazarı değer? Annenin nazarı evladına değebilir. Maşallah diye sevecek. Maşallah kelimesi bir paratoner gibidir. Gökten inen şimşekleri toprağa akıtan, insanlara yaymayan bir paratoner gibidir. Gelir ve maşallah nazarla, yani aşırı beğeniyle ilgili kişiye ulaşabilecek olan bütün sıkıntıları bertaraf edebilir. Maşallah. Allah neyi dilemişse, Allah'ın dilediğine sığınırım. Bu cümleyi söylediğinizde kendinizi garantiye almış olursunuz inşallah. İki, çok haset edenin, çok kıskananın nazarı değer. Kıskançlık çok yaygındır. Özellikle beni bağışlayın, biz inananlar arasında çok yaygın. Biz birbirimizi çok haset ediyoruz. Çok kıskanıyoruz. Bir öne çıktı mı adamın e, pantolonundan tutup çekmeye çalışıyoruz. Bizim genel hastalığımız bu. Mesela birimiz bir dükkan açıyor bir yere, kadayıfçı dükkanı açıyor, işi tuttu, öteki hemen yanında, öteki hemen yanında, tümden hepsi iflas ediyor. Yani bu uygun bir şey değil. Yani akılla, vicdanla hareket etmek lazım.
Bu nedenle de kıskançların hasedi çok fazla kişiyi etkileyebilir. Bunlardan dolayı da bir kişi bir şeyi beğendi mi maşallah demesi lazım. Allah daha güzelini nasip etsin. Allah daha şereflisi nasip etsin. Allah daha değerlisi nasip etsin. Allah seni şerden uzak etsin diye dua etmesi gerekiyor. Bunu da söylemiş olalım. Nazar en çok kime değer? En çok nazar çocuklara değiyor maalesef. Bir de bu çakır gözlüler, yeşil gözlüler, mavi gözlüler var ya, onların enerjisi daha fazla oluyor herhalde. Enerjileri daha fazla olduğu için gözü renkli olanların nazarı daha çok çarpıyor. Yani gözü nazar, nazar, gözü renkli olanlar tehlikelidir demiyorum. <laughs> Yanlış anlamayın. Ama onların nazarı daha fazla değiyor, daha fazla etkili olabilir. Bu nedenle de nazarı değen kendini bilir. Benim bir izleyicim vardı. Geçen senelerde de söylemişimdir. Bir gün beni bir markette gördü. Yanıma geldi genç bir gelinimiz. Hocam dedi Ankara'da. Hocam dedi benim öyle bir bakışım var ki bir şeyi beğendiğimde maşallah demeden sert baktığımda paramparça oluyor. Televizyon ekranına bakıyorum parçalanıyor. Buzdolabına bakıyorum devriliyor dedi. Ben ne yapayım dedi. Üzülüyor. Dedim ki maşallah demeyi öğren. Maşallah'ı çoğaltırsan nazarın azalır. İnşallah. Bu nedenle de nazar, nazarının değdiğini bilen kişi maşallah demek zorundadır. Bu bir e, sorumluluktur. Efendim, nazarı değdiğine inandığımız bir kişiden ilişkiyi kesmek haram mıdır? Şunu söylemek lazım. Ben söylüyorum annelere. Çocuğunuzu çok seven birine maşallah hatırlatın. Hocam ayıp olur. Hayır. Niye ayıp olsun? Sen ona Hazreti Peygamber'in bir sözünü hatırlatıyorsun. Diyorsun ki beğeniyorsan maşallah de, zarar görmeyelim, sen de zarar görme. Bu nedenle de nazarı değme ihtimali olan kardeşlerimizi biz ikaz etmek zorundayız. Küçümseyerek değil, kırarak değil. Lütfen maşallah der misin? Onu dediğinde hem sevap işlemiş olur ve yani ayettir maşallah çünkü. Hem ayet okumuş olur ve hem de size faydası olur. İrtibatı kesmeyiniz ama ciddi zarar geldiğine inanıyorsanız görüşmeyi azaltabilirsiniz. Ben şahsen bir gün bunu yaşadım. Çok sevdiğim bir dostum evime geldi. Ben işte Ankara'da oturuyorum. Keçiören'de normal bir dairede oturuyoruz. Kapımızı çaldı, içeri geldi. Ee, çat kapı yani. Orada yolu geçiyormuş. Evi sormuş. Herkes evimi bilir Ankara'da. Kapıyı açtım. İçeri girdi. Evi yeni badana yapmışız. Bembeyaz badanası. Hocam dedi badana ne güzel olmuş filan. Allah razı olsun dedim. İçeri aldım. Ayakkabıları düzeltmek için dışarı çıktım. Baktım mutfaktan ateş çıkıyor.
Mutfağa bir girdim, tencere yanıyor. Tencere yanar mı? Yanıyor tencere. Aspiratör yanıyor. Yani beş dakika daha geç gitsem <laughs> ev yanacak. Bina girecek bütün apartman, Allah muhafaza eylesin. Onun için maşallah denmesi lazım. Onu demediğimizde efendim Allah e, hepimizi şerden uzak eylesin. Peki hoşumuza gitmeyen bir şey görünce hangi duayı okuyalım? Şimdi o duayı sizinle paylaşacağız. Peygamberimize nazar değdi mi? Bir de o sorunun cevabını vereceğiz. İnşallah. Mustafa hocam benim nazarım değmez diyor. Çok dua ederim diyor. Maşallah diyorum diyor. Hocam e, hakikaten ağzı dualıdır maşallah diyor. Her beğendiğine. E, programlarımda bazen bana diyor ki hocam sesin çok iyi çıktı. Ertesi hafta sesim çıkmıyor. Hocamın da nazarı böyle <laughs> değiyor bizlere. Evet. Maşallah la kuvvete illa billah derse kişi lem yadurruhu, hiçbir şey ona zarar vermez. Demek ki maşallah la kuvvete illa billah men kâle la ilahe men kâle maşallah la kuvvete illa billah lem yadurruhu şey'un, hiçbir şey ona zarar vermez. Allah'ın dediği olur. Ondan başka kuvvet ve kudret sahibi yoktur dendiğinde efendim kişiye hiçbir şey zarar vermez. Zarar vermez inşallah. Efendim Resulullah'a nazar değdi mi? Peygambere nazar değmedi. Hayır. Hazreti Peygamber'e nazar değmedi. Ama Kur'an-ı Kerim diyor ki Kalem suresinde o ayeti böyle yorumluyorlar. Neredeyse sana nazar değecekti. Ve in yekâdü'llezîne keferû leyuzlikûneke bi absârihim lemmâ semi'u'z zikra ve yekulûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Kalem suresinin ayetleri neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi diyor. Hazreti Peygamber'e Allah peygamberini koruyor ve böylece nazarın etkisi Hazreti Peygamber'e değmiyor. Ee, Allah onu korumuş oluyor. Nazarın olduğuna delil bu ayettir diyor alimler. Ama bunun dışında da hadisler var. Kalem elli bir elli iki, şüphesiz inkar edenler Kur'an'ı duydukları zaman neredeyse seni gözleriyle devirecekler. Senin için hiç şüphe yok ki o bir deli diyorlar. Bütün peygamberlere deli demişler zaten. Halbuki o Kur'an alemler için ancak bir öğüttür. Allah Kur'an'ın öğüdünden bizleri nasipdar eylesin. İnşallah Hazreti Peygamber'e nazar değmemiştir ama Hazreti Peygamber'e sihir yapılmıştır ve Hazreti Peygamber'e sihirin etkisi bir müddet devam etmiştir. Bu tartışılan bir konu, onu da söyleyeyim. Bazı alimler bu görüşü kabul etmiyorlar ama biz hadis kitaplarındaki ölçülere bakarak Hazreti Resulullah'a sihir yapıldığını, Resulullah'ın altı aya kadar sihirden etkilendiğini, rahatsızlık duyduğunu, duyduğunu vücudunda, sonra rüya ile uykuyla uyanıklık arasında bir haldeyken iki meleğin konuşmasını duyduğunu ve sonra kuyudan sihir aleti olan ipliği çıkarttığını Hazreti Ayşe'nin rivayetinden biliyoruz. Bu olayları en iyi bilen Hazreti Peygamber'in karısı, eşi, hanımı, muhterem hanım annemiz Hazreti Aişe radıyallahu anhadır. Hazreti Aişe Resulullah sihire, sihirden etkilendi ama o onun aklına, vahyine, konuşmasına, etki edebilme gücüne hiçbir etkisi olmadı. Sadece ağrı hissediyordu, uy- uyuyamama gibi bir hal oluşuyordu. Bu niye böyle? Allah dileseydi peygamberini korumaz mıydı sihirden? Elbette ki Allah dileseydi peygamberini korurdu. Fakat Cenab-ı Allah her birimize sihirin değebileceğini göstermek için peygamberimizi kısa bir süre bunun etkisinde tutmuştur. Tıpkı Uhud'da Hazreti Peygamber'in dişinin kırılması gibi. Allah dileseydi peygamberini korurdu. Uhud dağını Ebu Cehil'in üzerine ve dostlarının üzerine yıkardı. Ama Allah peygamberin yaralanmasına müsaade ediyor. Peygamberinin yüzünün yarılmasına, dişinin kırılmasına, dudağın patlamasına müsaade ediyor. Çünkü peygamberin emrini sahabe dinlemiyor. Dinlemediği için Allah diyor ki tokatı sahabe-i kiram bu şekilde almış olsun. Bir rahmet tokatı belki ama Kur'an-ı Kerim Uhud için karh, bir yara aldınız diyor. O yarayı hak ettiniz. Çünkü peygamberi dinlemediniz. Bir de bir şey söyleyeyim. Felak ve Nas sureleri ama hep okuyun diyoruz ya, şerre karşı filan. Ama özellikle Nas suresini sevgili dostlar vesvese için okuyun. Vesvese. Çünkü kul eûzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Cinlerden ve insanlardan, insanların yüreğine vesvese sokacak olanların şerrinden Allah'a sığınırım. O halde Nas suresi, Felak Nuresi suresi sihirle ilgili, gözle ilgili ama özellikle Nas suresi vesveseye karşı sizi ve bizi koruyan bir suredir. Onun için bol bol Felak ve Nas suresini okumak suretiyle sihrin, e, vesvesenin, şeytanın şerrinden Yüce Allah'a sığınmaya devam edeceğiz inşallah. Evet, ayrı birkaç soru daha var. Nazarla ilgili vereceğimiz bilgiler bu kadarla yetiner mi bilmiyorum ama e, şunu söyleyeyim sadece. Kurşun döktürmenin faydası var mı? Ne diyorsunuz? Faydası var mı kurşun döktürmenin?
Var diyenler bu elini kaldırsın bakalım. Yok diyenler, evet güzel elhamdülillah. Arkadaşlar yok diyenler bir daha kaldırsın. Kameralar görmedi. Evet, bunu Türkiye görsün istiyorum. Şu nedenle insanlarımız bid'at ve hurafeye karşı dikkatli. Bizim izleyicimiz böyle şuurlu işte. Teşekkür ediyorum. Maşallah. Çünkü kurşun döktürmenin hiçbir faydası yok. Kurşun ancak kendi kendine dökülür, kaynar, bu kadar. Şeytanı yakmaz, uzaklaştırmaz. Şeytanı uzaklaştıran şey, Auzu billahi mineşşeytanirracim. Allah'ım şeytanın şerrinden sana sığınırım diyeceksin ve uzaklaşacak. Peki nazar boncuğu korur mu? Nazar boncuğu da korumaz. Niye nazar boncuğu korumuyor? Çünkü nazar boncuğunda koruyacak bir şey yok ki. Ama nazar boncuğunu bazı alimler şu şartla takabilmeyi çocuklar için caiz görmüşler. Hani göz renginde oluyor ya, şuraya yakaya takılıyor ya. Kötü nazarı olan, kötü bakışı olan oraya baktığında enerjiyi, gözdeki kötü enerjiyi, etkileyen enerjiyi o bak o mavi boncuk alır da çocuğa zararı vermez. Bu anlamda olabilir. Ama onun dışında etkisi olması mümkün değildir. Efendim at nalı da öyledir, başka şeyler de öyledir. Hiçbirinin koruyuculuk vasfı yok, koruyan Allah'tır. Peki başka bir soru daha vardı yine. Ee, yıldızı düşük olmak. Ben bu yıldızı düşük olmayı bir türlü anlayamadım. Yani yıldız nasıl düşük oluyor? Şu anlamda kullanıyorlar, bol bol hasta oluyor. E, vücudu dirençli değil de hasta oluyor. Veyahut da kendini korumuyor, hasta oluyor. Kimsenin yıldızının düşük veya yüksek olmasıyla ilgisi yok. Ama ne olabilir? Bünyesi zayıftır, etkileniyor. Ha, bazen atmosferdeki değişiklikler hastalıkları tetikler. Mesela mide ülserlerini, e, sinir sistemini e, atmosferdeki kötü hava etkileyebiliyor. Bu bilimin kanıtladığı şeylerdir. O da e, şeyle ilgilidir, havayla ilgilidir, şartlarla ilgili bir şey. Bunlara çok ciddiye almamak lazım. Bunları çok ciddiye almamak lazım. Pek de bunlara inanmamak lazım.